Diyeceksiniz ki ne bu enerji? Yeni yıl enerjisi. YouTube videosunu mesela, yani onu yapanlara da lafım yok ama herkes bir iki gün önceden çeker ya. Ben bugün şu kırmızı <laughs> sandalyeme rağmen çekiyorum, başlatıyorum. Ne çekebileceğim bilmiyorum ama artık bizimle bir gün geçireceksiniz yani. Bunu da kalkık olmasının sebebi robotu çalıştırdım. Şimdi aperatif hazırlayacağız. Mutfağa geçelim ama size açı bulamıyorum. Şimdi yoğurtlu bir meze yapacağız. Onu da iki avuç, nefes nefeseyim. Bir tane pancardan yapacağız ama ben bunları rendeleyemiyorum. Beceriksizlik diyebilirsiniz. Bütün ışıklar açık, kapatacağım. Eşim gelince bunları rendeleyecek şimdi yolda. Ben de boş yufka kızartacağım. Evet, boş yufka. Çünkü üstüne böyle sos yaparız diye düşündüm. Ee, işte havuç taratorla, kırmızı pancarın taratoruyla yeriz diye düşündüm. Çiğ köfte alırız ortaya. Abur cuburları eşim alıyor zaten. Hashtag reklam yoktur. Hepsini kendimiz alıyoruz. İlk defa böyle bir şey kızartacağım. Belki patates de kızartırım. Ya video izledim ama doğru şekil ver kızart deniyor. Bir tane yufkadan yapacağım. Geri kalanını buzdolabına kaldıracağım. Başlayalım. Sakın hep böyle enerji falan zannetmeyin. İki dakika önce pijamalarım üstünde ağladım, ağlayacak vaziyetteydim. Sonra hazırlandım, makyaj yaptım. Bu. Bu kadar. E şu an enerjim yerinde. Şimdi arkadaşlar bir, <laughs> bir tane yufka aldım. Bunu keseceğim. Ama kesme işlemini falan benim yaptığım gibi yapmayın. Çünkü ben bu konularda beceriksizim. Keseceğim ve yağda kızartacağım. Yakından göstereceğim size şimdi oraları. Evet, başlayalım. Şöyle hepsini birbirinden bağımsız kestim. Biri böyle görünüyor. Diğeri böyle görünüyor. Tavama yağ alacağım ve sarabildiğim kadar şöyle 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 diye düşünüyorum. Saracağım bunları ve kızartacağım. Birbirlerine yapışsınlar diye şuralarını da su katarım diye düşünüyorum.
Hayatınızda bir anda böyle <laughs> arkaya müzik gelecek. <laughs> Ben artık bir vloggerım ya. Müziği duyuyorum. Çok tatlı değil mi? İyi ki aldım aşkım. Ya bu ne arkadaşım? Ay, nasıl gösteriyor şu? Ay, o merdiveni kaldıralım mı? Yılbaşına uyuyor mu?
O çok hafif.
<laughs> Nasıl yani?
Yani kaldırabilirsin.
Hayır. Hiç yılbaşına uyuyormuş görüntü. Bekle bakayım, ışığı kapatacağım. <laughs> Çok iyi ya. Yılbaşı masamızı süslüyoruz. Şöyle bir peçetelik almıştım. Bunu çıkaracağım masaya. iki bin yirmi altıya girene kadar bu gözlüğü gözümde tutacağım.
Tamam aşkım.
Uğur getireceğine inanıyorum. Hayır ya, tutamam. Çok <laughs> rahatsız ediyor. İptal iptal. Bu nasıl açılıyor ya? Yes sir. Bu ne bu? Çok tatlı. Bu bir tane galiba. Hayır. Hmm, böyle iki tane. Masaya koyalım. Bunu da masaya koyalım. Kokinalar gelsin. Bunları yerine kaldırayım. Kekim var. Şimdi gideceğim. Tarator yapalım. Taratoru da masaya koyalım. Evde bir yılbaşı geçirelim. <laughs> Ben kendimi ciddiye alamıyorum. Bunları soyacak şimdi kocam. Ben de kavuracağım. Ama sen böyle bakarsan ben de çekemem. Sonra bunları kavuracağız. Sonra tarator yapacağız. Şimdi egzantrik bir hareket yapacağım. <laughs> İkisini aynı anda yapamam. Tırnağım girdi.
<laughs> Tırnağı mı girdi içeri?
<laughs> Hiç hmm, şey değil. Steril değil. Hop. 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 Mental sağlığı korumak için eve, evde yılbaşına giriyoruz ve havuç tarator ve bunun adı neydi? Bunun taratorunu yapıyoruz. Ama önce şunları bir rendelememiz lazım. Sonra oyun oynayacağız. Aşkım, sen rendele.
Evet. Tamam.
Ben kavurayım.
Gömleğimi çıkartacağım.
Ay, çıplak mı rendeleyeceğim?
Yaşlar.
Tişört giy o zaman.
Evet, bir tane getirebilir misin?
iki bin yirmi altı hedeflerin neler aşkım?
Sağlıklı olmak.
Evet, hepimizinki.
En büyük temenni.
Sonra
Ondan sonra
huzurlu, mutlu.
huzurlu, mutlu.
Rende sesinden bizi duyamıyorlar.
Bir de
Fazla abartıyorum olayları.
bir de kesinlikle bir ev sahibi olmak.
Evet ya, sağlık, huzur, mutluluk, sonra çok para ve içinde hayırlısıyla oturacağımız bir ev. Doğru mudur?
Kesinlikle.
Evet. İnşallah. Allah'tan istiyoruz ve diliyoruz.
Peki bu yaptığım şeyi seviyorsun değil mi? Sarımsak da koyayım mı içine?
Olur.
Benim iki bin yirmi altı şeylerim de aynı. Herkesinki aynıdır ki diye düşünüyorum yani. Değil mi? Önce sağlık, sonra mutluluk. Parası olanın da isteyeceği şey bu. Olmayanın da.
Ya ben gerçekten şunu anladım ama evet gerçekten sağlık temel.
Sağlık temel. Aynen. Sonrası sonra geliyor. Yani herkesin sağlıklı olmaya ihtiyacı var.
Bence ilk başta.
Parası olanın da olmayanın da. Hey, renk şöleni. Şimdi altında yağ var biraz. Bunları böyle koydum. Kavuracağım. İyice yumuşayana kadar kavuracağım. Yani benim tek püf noktam bu. Yumuşayana kadar kavurmak. Videomun açısını bir türlü düzgün ayarlayamadığım için hem aynı anda havuçları hem de beni göremiyorsunuz. Ama ne yapalım? Bazen her şey aynı anda olmuyor. Tripod alacağım ya. Gerçekten kaliteli bir tripod alacağım. Çünkü ucuz diye aldığım tripodların hepsi iki üç günde kırılıyor. E, daha çok masrafa giriyorum bakıldığında. O yüzden fiyatına değecek tripod önerileriniz varsa alırım. Ve şu havuçlar iyice kaynasın. Soğuduktan sonra onları yoğurtla birleştireceğim. Zaten oraları da size gösteririm. Ama şimdi çırp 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 çırp. Siz evde yeni yılı kutladınız mı? Ya da neler yaptınız yemekte? Ya da meze? Ya da bir şey. Ya da kutlamadınız mı? O da olabilir. Her şeye saygımız var. Ben saygılı bir insanım. Bakın biraz yumuşamaya başladı. Ama tabii iyice yumuşatacağız. Bu yetmez. İyice yağını çekip yumuşasın diye bekleyeceğiz. iki bin yirmi altının ilk günündeyiz. Dün benim tansiyonum düştü. Sonra benim tansiyonum çıktı. <laughs> Günü erken kapadık. yirmi altı değil, yetmiş altı yaşında gibi. Korku içinde yarım saatte bir tansiyonumu ölçtüm. Şimdi sahile gidiyoruz. Ya sıcak çikolata ya kahve içeceğiz. Manitamı da göstereyim. Sürekli birbirimize giriyoruz ama olsun. Boy farkından dolayı şöyle çekeyim. Öyle gene de aman. Bu arada hava buz gibi. Size şimdi birazcık seyir zevki güzel olan ağaçlar izleteceğim, kediler izleteceğim. Buralara müzik girecek. Telif hakkı.
Ellerim dondu. Şunlar yok. Ama evde ne yapacaktık be? İyi ki çıktık. Mutluyum çıktığımız için. Ama çok soğuk arkadaşlar. İnsanların içinde video çekmeye utanan bir tek ben olamam diye düşünüyorum. Alışacak mıyım acaba bu YouTuber'la? Çok tanıyorum çünkü insanlar bana bakıyor. Sağlık sebeplerinden dolayı eşim yavaş yürüyor. Ben de onu beklediğim her an video çekiyorum. Bir de kendim <laughs> geldi. Dedikodunu yapıyordum.
Anladım zaten hemen hızlıca geldim.
Etli papa. Opinitli papa. Ey opinitli papa. Daha fazla söylersek telif gelir. Zaten yalan söylüyorum. Şarkının öyle bir sözü yok. <laughs> Bir gün bir kız çocuğu dışarı çıkmak istemiş. Çok üşümüş. Çok da pişman olmuş bu kararından. Bu ağacın altında size bunu anlatmak istedim. Kamerayı çok titrettiğimi biliyorum. Beni bu yüzden linçlemeyin. Elim de çok titriyor benim. Anneden geçen bir şey. Genetik, genetika. Eve geldik ama o kadar üşüdüm ki hala kendime gelmeye çalışıyorum. O yüzden vlogu artık kapatayım dedim. İki gündür beraberiz. Siz ve ben. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Ve iki bin yirmi altı hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirsin.